Merhaba sevgili seyirciler, tekrardan hoş geldiniz. Fatih Selçuk hocamla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
Ee, Fatih hocamla dokuz bölüm çektik biliyorsunuz. Hep çoğunlukla tek partili dönemde öyle e, şey aldı. Ama şimdi bu son, onuncu ve son bölümde çok partili dönemin ilk kısmına geleceğiz. Bu projemin sonuna bitecek on bölümlük ama ilerleyen zamanda gene Fatih Hocam'la devam edeceğiz bu tarz projelerle. Orada da e, Demokrat Parti daha detaylı açıklamaya çalışacağız. E, bu videomuzda Türkiye'nin ilk defa çok partili dönem geçiş sürecini konuşacağız. Fatih Hocam, Türkiye'nin e, daha önce de birkaç kez denemişti ama üçüncüsünde diyelim, benim gözümde üçüncü dönemde Demokrat Parti döneminde çok partili döneme geçmeye başarmıştı. <clears throat> Bu dönem nasıl gerçekleşti ve neler yaşandı?
Ee, ben daha önce birkaç videoda da demiştim. Kaç tane deneme oldu acaba falan. Oraya şimdi girmeyeceğim. O çok uzuyor.
Evet.
Ee, onu merak edenler <laughs> daha önceki videolara bakabilirler. Şimdi e, bin dokuz yüz kırklı yıllarda İkinci Dünya Savaşı Türkiye'de tabii etkili, çok etkili. İçeriği savaşa girmememize rağmen çok etkiliyor. Zaten Türkiye'de iç gelişmeleri dışarıdan bağımsız düşünemeyiz. O yüzden ben Cemil Hoca'nın, Cemil Koçak'ın Türkiye'de Milli Şef kitabını çok başarılı buluyorum bu bakımdan. Çünkü iç ve dış Milli Şef döneminin iç ve dış dinamiklerini bir arada ele alıyor. İç dışarıdan bağımsız değil. Zaten değildi. Tanzimat ve ıslahat fermanlarında dış etki hiç yok diyemeyiz. Hatta ıslahat fermanı da tamamen dış etkidir.
Hı hı.
Birinci Meşrutiyet, Tersane Konferansı'nın etkisi yok mudur? Tamamen onunla alakalıdır. İkinci Meşrutiyet, Ruslarla İngilizlerin e, Litvanya'daydı galiba, e, bir toplantıları var Türkiye'yi bölmek üzerinde, Türkiye ile ilgili olarak.
Hı hı.
İkinci Meşrutiyet'in ilanıyla bunun doğrudan bir alakası vardır. bin dokuz yüz otuzda Serbest Fırkan'ın kurulmasıyla dış borçla Fransa ile olan ilişkilerinde bir nebze alakası vardır. bin dokuz yüz kırk beş yılında çok partili hayata geçiş de aynı şekilde dış etkilerden bağımsız değildir. Ama dış etkilerin bize bir zorlaması da değildir. Bu tamamen bizim kendimizi Osmanlı'dan beri birazcık kabul ettirme, birazcık destek görme çabamızla alakalı bir konudur. İkinci Dünya Savaşı'nda bir önceki videoda anlatmıştık. Türkiye biliyorsunuz aktif bir tarafsızlık politikası gütmüştü ama bu Almanlara biraz yarayan bir tarafsızlıktı müttefiklerin gözünde. E bu yüzden savaş bittiği zaman bizim sicilimiz epey bir kabarıktı. Alman gemileri Boğaz'dan mı geçmemiş, Türkiye Almanlara krom mu satmamış, Almanlarla Turancılar işbirliği mi yapmamış falan çok dedikodu var.
Ve bize kızıyorlar. E savaş da bitmiş. Tepemizde bir tehdit var hemen. Bizim değişmez tehdit algımız ne? Rusya.
Hı hı.
Sovyetler Birliği. Boğazlardan üs istiyor. Dostluk anlaşmasını feshetmiş. Doğu Anadolu'dan toprak isteyecek sonrasında. E şimdi bu tehdidi biz bekliyorduk ve karşımıza da çıktı. Artık biz yavaş yavaş bu tehdit karşısında Amerika'ya ve İngiltere'ye, Anglo-Sakson ittifakına yaklaşma ihtiyacı hissediyoruz ve gazeteler artık şunu yazıyor. Zaten biz savaşta sizinleydik ve sizi desteklemiştik. Çok şükür kazandık. Hadi bak hayırlı olsun şeklinde bir söylem geliştiriyor Türkiye. Ve bu süreçte bin dokuz yüz kırk beş yılında İsmet İnönü on dokuz Mayıs günü Türkiye'de demokrasiye geçişin sinyallerini veriyor. on dokuz Mayıs günü konuşmasında. Yani bir muhalefet eksikliği şeklinde bir konuşma yapıyor. Ee, benim anladığım kadarıyla Amerikan Senatosu'ndan, Amerika'dan destek almak için de birazcık Türkiye'nin Almanya ve İtalya gibi tek partili bir faşist bir rejim olmadığı, Amerika gibi demokrasiyi benimsemiş bir ülke olduğunu gösterme an, e, amacı da var burada tabii ki. Çünkü tesadüf olamaz bin dokuz yüz kırk beş. Niye kırk dört değil? Niye kırk yedi değil?
Hı hı.
Niye kırk beş? Bu noktada kırk beş yılının Kasım ayına gelindiği zaman, onun öncesinde e, bin dokuz yüz kırk beş yılının Mayıs'ındaki bir konuşmadan sonra e, biliyorsunuz Demirağ, Nuri Demirağ Milli Kalkınma Partisi'ni kuracak. Parti kurmak Türkiye'de bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Nizamnamiye, yani e, özür diliyorum, e, parti nizamnamesine bağlı olarak parti kurmak İçişleri Bakanlığı iznine bağlı. Yani İnönü bir sinyal vermese kimse parti kurabilecek durumda değil. Basın zaten şey altında, baskı altında, yani savaş şartlarından dolayı. İnönü'nün bu konuşmasından sonra artık yavaş yavaş özgürleşme, liberalleşme başlayacak. Nuri Demirağ ilk siyasi partimiz bizim. İlk demokraside, yani Türk Cumhuriyet'te ilk muhalefet partimiz bizim kırk beşten sonra. Serbest Cumhuriyet falan saymıyorum.
Hı hı.
Milli Kalkınma Partisi Nuri Demirağ. Ama bu parti ciddiye alınmıyor bile kamuoyunda. Çünkü C H P'nin içinden çıkması bekleniyor partinin. Muhalefetin güvenilir kişilerde olması bekleniyor. Hatta İnönü bir Kasım tarihli nutkunda artık şunu söyleyecek. Biliyorsunuz bir Kasım T B M M'nin açılış nutku yapılır. Cumhurbaşkanı burada görüşlerini söyler ve bu görüşler aslında <laughs> Türkiye'nin görüşleridir. Milli Şef'in söylediği. Diyor ki Milli Şef, en büyük eksiğimiz hükümet partisinin karşısında bir muhalefet partisinin olmamasıdır diyor. Çok açık.
Sinyali verecek adam. Yani.
Hani şey demeye getiriyor partinin içindekilerine birini, birileri muhalefet olun.
Evet.
Bir grup oluşturun.
Evet. Ama dikkat et, şunu diyor. Hükümet partisinin karşısında. Yani bir parti var. Ad-, hükümet partisi ya. Öyle bir parti olabilir mi? Ya bir partinin tanımı hükümet partisi olamaz. Parti vardır. Seçime girer falan.
Ne demek istiyor peki burada?
Serbest fırka gibi. Yani bir muhalefet partisi sadece. Fazlası değil. Bir muhalefet partisi. O tarih için söylüyorum. Sonra İnönü yine muhalefete iktidarı bırakacak. Ama kırk beş yılındaki söylemi biraz temkinli. Tamam. Şimdi nereden gelecek bu muhalefet? Kime burada sinyal çekiyor? C H P içerisindeki muhalefete. Artık demokratikleşme sinyallerinin verilmesiyle C H P'de de bir muhalefet ortaya çıkmaya başlamış. Bunlar Çiftçiyi Topraklandırma Kanunu adlı Haziran ayında görüşülen bir kanun var C H P grubunda. Yani şöyle oluyor. Ee, böyle toprak arazilerini köylüye dağıtacağız. Ve bu toprak ağası olan milletvekilleri ve eşraf çevrelerinden çok büyük tepki görüyor. Partinin bu görüşmelerinde eleştiriler getiren ve Vatan Gazetesi'nde yazılar yazmaya başlayan Adnan Menderes, Refik Koraltan, Fuat Köprülü, yani Fuat Köprülü eski bir tarihçi biliyorsunuz. Ve bunların başında da Celal Bayar, Atatürk'ün son başbakanı. Celal Bayar, muhalefet bayrağını çekiyorlar. Partiye birazcık daha parti içinde demokratik hava yaratılması için dörtlü önerge veriyorlar. Dört imza. Koraltan, Menderes, Köprülü, Bayar. Ve bu dörtlü takrir aslında basında çok büyük bir böyle ses getiren bir şey değil ama bizim tarihimizde önemli olarak yazılıyor bu. Dörtlü takrir C H P bir muhalefet bayrağı oluyor. Ve İnönü diyor ki bunlara karşıya geçin. Açıkça İnönü bunu söylüyor. Muhalefet mi yapacaksınız? Başınızda Celal Bayar mı var? Amenna. Celal Bayar Atatürk'ün son başbakanı. Celal Bayar İttihatçı. Celal Bayar laik. Celal Bayar devrimci. Celal Bayar vesaire. C H P'nin kuruluş dilekçesi on bir Eylül bin dokuz yüz yirmi üç. Bayar'ın imzası var ya. Bayar böyle bir adam. Ve Bayar C H P'den ayrılmayı hiç düşünmüyor zaten. C H P içerisinde bir dönüşüm istiyor. Şimdi C H P ne yapıyor bu muhalefete karşı? Menderes'le Koraltan'ı Vatan Gazetesi'ndeki eleştiri yazılarından dolayı ihraç ediyor. Ondan sonra e, Refik Koraltan partiden ayrılıyor, istifa ediyor. Celal Bayar milletvekilinden istifa ediyor. Bakın Celal Bayar C H P'den istifa etmiyor. Milletvekilinden istifa ediyor. C H P'yi bırakmıyor Celal Bayar. Ve yıllar sonra röportajında diyecek zaten, bizim dörtlü takrir önergemiz kabul edilseydi biz zaten parti kurma fikrimiz yoktu diyecek. Ama İnönü ne diyor? Karşıya geçin.
En büyük eksiğimiz bir muhalefet partisidir diyor.
Hı hı.
Ve bu dönemde basında bir Demokrat Parti kurulacağına dair Demokrat Partisi gibi isimlerle de adlandırılıyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi var ya, karşısında Demokrat Partisi.
Bir de şeye bakıyorlar, Amerika'ya bakıyorlar. Orada da hani cumhuriyetçiler, demokratçılar var ya.
Evet, evet, evet öyle de bir şey de var, iddia da var tabii. Ama şu var, iki partili bir sistem görülüyor Türkiye'de, Amerika'daki gibi. Cumhuriyet Demokrat. Hatta C D P kurulduğu zaman ikinci parti yazıyor gazeteler. İkinci parti kuruldu. E, Milli Kalkınma kurulmuştu altı ay önce. O ne? Yok. Ivır zıvır partiler böyle. Cemil Hoca'nın tabiriyle söyleyeyim. Bir sürü parti kuruluyor. Ama kimse kale almıyor bunları. Demokrat Parti ve C H P. İki kutuplu bir parti sistemi kuruluyor Türkiye'de. Ne zaman kuruluyor Demokrat Parti? altı Ocak bin dokuz yüz kırk altı tarihinde kuruluyor Demokrat Parti. İlk şubesi neresi? Samsun. Demokrat Parti'nin bir özelliği de bu. Samsun simge. Neden simge?
Atatürk'ten dolayı mı?
Demokrat Parti'nin şöyle bir sıkıntısı var. Demokrat Parti kurulduğu zaman herkes şöyle düşünüyor hocam. Ben buna hep gülmüşümdür.
Hı.
Şimdi Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulduğu zaman ne olmuştu? Atatürk ne demişti? Kardeşimi bile yazdırdım ben bu partiye. Hadi siz de geçin falan. Ne oldu parti? Kapatıldı. Terakkiperver Fırka'da ne olmuştu? Az daha idama gidiyorlardı.
Evet.
Hayırlı olsun, yeni bir parti kuruldu, geçmek ister misiniz? Dediğin zaman şimdi herkes bir dakika diyor. Yani acaba bu parti, şimdi başında da Celal Bayar olunca acaba İnönü'yle bunlar anlaştılar. Ee, ne olacak? Bu parti acaba bir geçici bir parti mi? Bu parti acaba danışıklı dövüş mü? Muvazene, Muvaza Partisi mi? Gibi iddialar Demokrat Parti'nin başında sıkıntı. O yüzden Demokrat Parti kurulduğu zaman iki problemle karşılaşıyor. Birincisi, hem rejime sadık bir parti olduğunu göstermek zorunda. Yani gerici olmaması, olmadığını göstermek zorunda bir kere C H P'ye. Komünist olmadığını göstermek zorunda. Devrimlerle Atatürk'le derdi olmadığını göstermek zorunda. C H P'ye, rejime. Ama bir yandan da halka yeni bir parti olduğunu göstermek zorunda. Yeni bir şeyler söylediğini söylemek zorunda. Programı bile C H P'ninkinin aynısı. Neredeyse. Şimdi D P'nin böyle bir sıkıntısı var. Ve ilk yıllarda D P bu yüzden çok tercih edilmiyor. Şey olmuyor. Yani D P'ye insanlar gelmiyor. Milletvekili adayı bile bulamıyor. Teşkilatlanma sıkıntısı yaşıyor.
Hı hı.
İnönü D P'nin kuruluşundan kısa süre sonra bu D P'nin zayıflığını da fırsat bilerek bin dokuz yüz kırk yedide yapılması gereken seçimleri kırk altı yılına hemen çekiyor. Temmuz ayına. D P kurulalı Ocak ayında kurulmuş. beş ay sonra seçim. Baskın seçim yapıyor ve Demokrat Parti'yi gafil avlayarak ve seçimde hile de yaparak. Demokrat Parti yaklaşık altmış milletvekili kadar milletvekili çıkarıyor. E, fakat Demokrat Parti bunu hiç unutmayacak, İnönü'nün bu yaptığını. İşte bu tarihten itibaren ben hemen bir kitap göstermek istiyorum.
Tabii ki.
Benim çok sevgili hocam Ahmet Gülen dokuz Eylül'de tarih bölümünde doçent doktor, öğretim görevlisi. İnönü ve Demokratlar diye bir kitap yazmış. Bu kitabın söylediği şey şu. Demokratlar bu bin dokuz yüz kırk beş kırk altı sürecinden sonra sabah İnönü, öğlen İnönü, akşam İnönü. Yani İnönü'ye kafayı takmış durumdalar. C H P değil. C H P değil mevzu, İnönü. İşte Menderes'le yirmi yedi Mayıs'a kadar gidecek süreçte Menderes'in bu İnönü takıntısı bu kırk altı seçimine kadar gider. İnönü'nün, C H P'nin Demokrat Parti'ye yaşattığı zorluklara kadar gider.
Peki. E,
Ama bu kriz nasıl aşılıyor onu söyleyeyim. Zaten bitireceğim hemen. Özür diliyorum.
hı hı.
kırk yedi yılına gelindiği zaman artık Türkiye'de hafif aralanan, belki de kapanabilecek olan bu demokrasi kapısı kırk yedi yılında İsmet İnönü'nün artık muhalefetle C H P'nin arasındaki gerilimle beraber artık iyice geri dönülemez bir şekilde İnönü on iki Temmuz'da bir beyanname yayınlıyor. on iki Temmuz beyannamesi. Radyoda okunuyor bu. Bu beyanname diyor ki İnönü, ben artık tarafsız olacağım. Zaten kırk altı olan kırk altı kurultayında e, parti başkanlığından ayrılmıştı İnönü. Tarafsız bir cumhurbaşkanıydı ve bunu deklare etti. Partiler arası dengeyi sağlayacağız ve demokrasiden geri dönüş olmayacak. Biz bu yola girdik artık dedi ve Demokrat Parti bir nefes aldı artık. İşte bu kırk yediye kadar giden ilk iki yıllık süreç büyük sancılarla geçti. Ama kırk yediden sonra artık bu yolun geri dönülemez olduğu anlaşıldı ve e, bin dokuz yüz elliye kadar giden süreçte iktidar muhalefet gerilimleri yine yaşandı. Recep Peker gibi bir e, muhalefete tolerans tanımayacak bir başbakanın bulunduğu süreçte özellikle büyük sıkıntılar yaşandı. C H P kırk yedi kurultayında büyük bir dönüşüm geçirdi. Demokrasiye bağlılığını tekrardan bildirdi ve bin dokuz yüz elli yılında gerçekten açık oyla ve açık sayımla demokratik bir seçim yapıldı ve Demokrat Parti Türkiye'nin bu döneminde beş yıllık döneminden sonra iktidarı C H P'den ele aldı.
Hı.
Bu dünyada hiçbir tek partili rejime nasip olmamış bir başarıdır. Ve C H P, C H P'nin başarısıdır. İnönü'nün başarısıdır. Bugün C H P'li birine sorsanız en yüksek aldığınız oy kaç diye, en kötü olduğu bu dönemde yüzde kırk oy almış demok- şey neredeyse Cumhuriyet Halk Partisi. Ya bugün alabiliyor mu?
Doğru. Yok.
Bak o tarihte milletin artık gına şey yaptığı böyle illallah ettiği diyoruz ya savaş sonrası.
İllallah ettiği dönemde.
Yüzde kırk alıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Ve İnönü büyük bir olgunlukla bırakıyor iktidarı. Bu süreci, bu beş yıllık tecrübe süreci. Zaten hep tecrübe kelimesi kullanılır o dönemin gazetelerinde.
Hı hı.
Bu tecrübeyi böyle atlatıyorlar diyelim.
Peki.
Bu süreci yapan İnönü'dür. Onu da ifade edelim yani. İnönü'nün öncülüğünde olmuş bir süreçtir.
Peki. İlk on bölümlük serüvenimizi burada bin dokuz yüz ellide bitirelim. Ondan sonraki çekeceğimiz e, bölümlerde bin dokuz yüz elliden sonra olan e, e, hatta on bölümde on yıllık periyodu anlatmış oluruz.
Evet. E, elli altmış mı?
elliden altmış.
Tamam. Vallahi ben tek parti döneminden rüyamda bile Tek parti dönemini <laughs> görüyorum diyeceğim artık.
<laughs> Fatih Selçuk Bey'i yakından tanıdığım için kitaplar hep tek partiyle ilgili çoğunlukla şey olmuştu.
Seviyorum.
Ama e, güzel araştırmacıdır. Kendisi e, meclis tutanaklarını her şeyini falan iyice araştırıp okuyan biri. Peki Fatih Hocam, teşekkür ederim. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok sağ ol sev- sevgili hocam. Çok teşekkür ederim. Almanya'ya çok selamlar.
Peki hocam, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.